Abi burası olduğuna emin miyiz?
E oğlum adreste burası yazıyor işte.
İyi de burası pek Reşat'ın mekanına benzemiyor gibi.
Yarma mıdır her ne karın ağrısıysa onun mekanı herhalde. Bu adamların çalışma sistemi böyle. Bazen emri veren, emri verdiği kişiyi çoğu zaman tanımıyor bile. Dolayısıyla bu tarz organizasyonları tamamen deşifre etmek de çok zor oluyor. Ama ben duydum o yarmayı duydum. Eğer Reşat'ın gerçekten herkesten gizlediği bir mekanı varsa o şerefsiz biliyordur. Hadi gidelim bakalım bir içerilere.
Bana bak. Dikkatli ol, Sezen'e hesap veremem ama.
Sen merak etme, ben vereceğim hesabını abi.
Yarma mı kırık mı bakayım şu. Oo, selamun aleyküm. Kolay gelsin. Hasılat da sağlammış ha.
Sizin ne işiniz var lan burada?
Biz maliyeden geliyoruz. Şu vergi levhanı bir göster bakayım bana.
Bu iyiydi ama.
Abi yine eski bunlar, yine eski.
Ee, ha. Abi ben sağdakini alıyorum. Malum yeni evlendim.
Ha.
Kardeşim ben de soldakini alıyorum. Bir iki dakika dayan, yardıma geleceğim.
Sağ olun ya. Çok yardımcı oldunuz ha. Sen hangi tarlada yetiştin lan? Ah şimdi yandın İskender. Dur lan. Dur bir nefes alayım. Bir dur.
Dinlenmene bak.
Ee, bizim de bir namımız var değil mi?
Dur. Ben de bir soluklanayım.
Gel gel.
Lan iki dakika dayan dedik sana be İsko.
Kolaysa sen dayan lan.
Tam sırası abi gel.
Bu neymiş be?
Bunu neyle beslemişler lan?
Anlamadım ki.